Okulların açılmasına sayılı günler kala ebeveynlerdeki, ailelerdeki endişeli bekleyiş yerini dilekçelere bırakmaya başladı. Aşı bazı yerlerde özel firmalardan sonra bazı devlet kamu kuruluşlarında ve şimdi de okullarda ailelere dayatılmaya çalışılmakta maalesef. Cumhurbaşkanı Erdoğan aşı konusunda inisiyatifin tamamen insanın kendi elinde olduğunu, hiçbir şekilde mecburi ve zorunlu bir aşılamanın söz konusu olmadığını çeşitli TV kanallarında dile getirdi. Fakat buna rağmen gerek Sağlık Bakanlığı gerekse bazı yetkili ağızlar tarafından yapılan açıklamalar neticesinde aşıların bazı kuruluşlarda zorunlu hale getirileceğine dair bir bilgi söz konusu. Aşılarla ilgili birkaç ölüm haberi paylaşmak istiyorum sizinle. Antalya'da bir hafta içerisinde 4 imam arkadaşımız maalesef yaşamını kaybetti. Yani bunların teyidini müftülükleri arayarak, Sağlık Bakanlığı'nı arayarak ya da şahsi araştırmalarınız neticesinde ulaşabilirsiniz. Gazete haberleri, internet haber siteleri bu haberlerle zaten dolu. Ben sadece bir kısmını paylaşacağım çünkü konumuz daha farklı. Sağlık çalışanlarının aşı olup da ölmeleri üzerine birçok haber duymaktayız. Bunlardan bazıları şunlar. Doktor Ogün Sönmez, kalp krizi nedeniyle ki aşı olmuş birisi. Yine Doktor Semih Özdil, sonuç aynı. Aşı olmuş, akabinde kalp kriziyle ölüm gerçekleşmiş. Yine bir eczacı arkadaşımız 33 yaşında Mevlüt Gültekin. Bu da yine kalp krizi. Salihli Devlet Hastanesi'nden Muazzez Dönmez yine görevi başındayken ani bir kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Akyaka Devlet Hastanesi'nde görevli çalışan Selda Yardımcı yine aynı şekilde kalp krizi neticesinde öldü. Yoğun bakım görevlisi Yılmaz Özer ki yaş 25 yine Covid aşısı sonrasında geçirdiği kalp krizi neticesinde öldü. Üçüncü doz aşısını yaptıran göz hastalıkları uzmanı Doktor Ali İnal covid 19 nedeniyle hayatını kaybetti. Teşhis bu. Yani bu teşhisler bizim teşhislerimiz, uydurmalarımız değil. Bunlar resmi veriler.
Gerekli haber kanallarında veya sosyal medyada bunları teyit edebilirsiniz. Bunun gibi birçok ölüm var, birçok felç kalma vakası var, birçok beyin kanaması geçirmiş hasta var. Yani ne oldu da bu vakalar birdenbire aşılardan sonra artmaya başladı? Yani aşıların değeri, kıymeti ne derecede geçerli? Aşılar nasıl faydalı ki ölümler hızlandı? Hani diyorlar ya işte birinci doz işte koruyacak, ikinci doz bağışıklık sistemini güçlendirecek. Tamamdır. Sonra üçüncü dozun da olunması gerektiği söylenmeye başlandı. 4-5 böyle gidecek. Bir önceki videolarımızda da buna yer vermiştik, hatırlıyorsunuz. Çok ilginç bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Almanya Heidelberg Üniversitesi Profesör Doktor Peter Schirmacher şöyle bir açıklamada bulunmuş. 2 haftada otopsisini yaptığımız 40 kişinin yaklaşık %30 veya %40'ının koronavirüs aşısında öldüğünü resmi olarak tespit ettik. Türkiye'de en fazla aşılama yapılan iller arasında Bartın. Bugün itibariyle %80, Tunceli bugün itibariyle %90 aşılama yapmış. Fakat bakanlığın yaptığı az önceki açıklamaya göre de bu iki ilde vakalar 4 kat arttı. Yani aşılamada en önde giden iki il ama vakaların artması noktasında da aşılamadan sonra daha da hızlılık arz ediyor. Bu açıklamayı yapan Doktor Abdullah Karadağ bu arada son haberle ilgili açıklamayı yapan. Anayasa Mahkemesi ile ilgili bir şey belirtmek istiyorum size. 2015 yılında içtihadi birleştirme kararı verildi ve anayasanın 17. maddesine atıfta bulunarak aşı kararının bireysel bir tercih ve anayasal bir hak olduğunu ve kişilerin hiçbir şekilde zorlanamayacağını karara bağladı. Yani ben asla aşı olmak istemiyorum dediğiniz noktada size kimse, yani ben aşı olmak istemiyorum dediğinizde aşı olmak zorunda değilsiniz. Yani algı operasyonuna kapılmayın. Herkesin aşı olmak zorunluluğu yok. Aşı yaptıran yaptırır, yaptırmayan da yaptırmaz. Bu anayasal bir haktır. Lütfen buna dikkat edelim. Mesela deniyor ya işte aşı olmayanlar şuraya giremeyecek, aşı olmayanlar, ebeveynler, veliler okula gelemeyecek, çocuklar giremeyecek vesaire. Yani HES kodu çıkardınız. Bu HES kodu zaten kişinin bir hastalık taşımadığını ya da genel sağlık durumunu belirten bir kod uygulaması, rapor uygulaması. HES kodunda zaten her şey belli. Yani Covid olmadığım HES kodundan belli. Neden aşı olmamı istiyorsun ki?
Yok PCR testi istiyor, yok aşı olmamı istiyor. Yani bir sürü düzenbazlık var. Buna çok dikkat edin. Çok oyunlar dönmekte, sinsi planlar yapılmakta. Aşıdan lütfen uzak durun. Ve mutlaka ama mutlaka dilekçe verin. Başvuruda bulunun. Gerek internet üzerinden gerekse yazılı olarak, bireysel olarak kamu kuruluşlarına, okul olur, bakanlık olur, sağlık kuruluşları olur. Oraya dilekçelerle müracaat etmeniz bu konuda başarı sağlamamız noktasında daha da yardımcı olacak unsurlar. Ölümlerle ilgili devam edelim. Hani bazıları müphem, işte kim kimdir diyoruz ya. Sivas emekli müftüsü Yusuf Şahin ismini de veriyoruz. Emekli müftü olduğunu da bildiriyoruz. Kızı aşı vurulduktan hemen sonra felç kaldı ve şu anda konuşma yetisini kaybetmiş durumda. Buyurun, yani bunların hepsi haberlerde çıktı, izlediniz veya bir kısmı çıktı, bir kısmı çıkmadı. Ama olan şeyler bunlar. Maalesef ki birçoğunu da aslında göstermemeye gayret ediyorlar. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Korona aşısına karşı dilekçelerinizi mutlaka verin. Aşı olmamak adına yapacağınız başvuruyu önce 444 06 32 numaralı telefonu arayarak yapabilirsiniz. Karşınıza Sağlık Bakanlığı yetkilileri çıkıyor. Onlara derdinizi anlatın. Ben aşı olmak istemiyorum diyorsunuz. İsminizi, soyadınızı, TC'nizi veriyorsunuz ve orada sizin adınıza bir itiraz formu oluşturuluyor ve bunlar bakanlığa değerlendirilmek üzere gönderilmekte. Bu videoyu izler izlemez lütfen verdiğim telefon numarasını arayın ve aşı olmak istemediğinize dair kaydınızı açtırın. Geçenlerde bir arkadaşımız güzel bir paylaşımda bulunmuş. Onu ben direkt size okumak istiyorum. Bana hastalık bulaşmasını engelleyecek mi aşı? Elbette hayır. Hastalığı başkalarına bulaştırmamı engelleyecek mi? Yine hayır. Maskeden kurtulmamızı sağlayacak mı? Aşı vurulduk, maskeden kurtuluyor muyuz? Hayır. Fiziksel mesafeden kurtulmamı sağlayacak mı? Elbette hayır. Covid testi olmamı engelleyecek mi? Hayır. Aşılar tam kapsamlı güvenlik testinden geçti mi? Hayır. Kesinliği yok. Yani güvenirliğinin kesin bir raporu, somut bir delili asla yok. Deneme aşamasında olan bir test sadece. Aşı dediğimiz şu an bu. Sputnik olsun, işte Çin aşısı olsun, Alman aşısı olsun ya da yerli aşı olsun vesaire. Bunların hepsi deneme aşamasında birer test örneği. Tüm faz çalışmaları onaylandı mı? Elbette ki hayır. Tamamen bir onay almış durumda değil. Üretici sorumlu mu? Hayır.
Yani aşı firması, ilaç firması size bir şey olduğunda sorumluluk kabul ediyor mu? Hayır. Aşısını veriyor ya da satıyor ülkeye ya da ülkelere. O ülkede sana aşıyı dayatıyor, vuruluyorsun. Felç olursan senin sorumluluğunda, sakat kalırsan senin sorumluluğunda, ölürsen yine senin sorumluluğunda. Zarar vermesi durumunda asla ilaç firması sorumlu tutulmamakta. Aşı nedeniyle ağır yan etkilere maruz kalabilir miyim? Birçok yan etkisi var. Az önce örneklerini verdik. Emekli müftünün kızının felç kalması, sağır kalması, işte kiminin bacağının kesilmesi, kiminin vücudunda yaralar oluşması, kiminin kalp sektesinden dolayı vefat etmesi. Görevi başındaki doktor 3 doz aşı vurdurmuş önlem almak amacıyla. Kim bilir belki de yüzlerce hatta binlerce hastasına mutlaka aşı olun diye telkinde de bulundu. Buyurun yani. Aşı korudu mu? Elbette ki hayır. Aşı nedeniyle ölebilir miyim? Elbette evet. Olduktan sonra tekrar olmamı gerektirecek mi? Tekrar tekrar. Elbette evet. Yani birinci doz oldun, ikinci doz olmak zorundasın, üçüncü doz. Yani bu zorunluluk belki devlet tarafından yapılmayacak ama sen kendini zorunlu hissedeceksin. Çünkü birinci doz olmak için kendini teslim ettin. İkinci dozu da olmak isteyeceksin. Bakın arkadaşlar, aşının içeriğinde hiçbir doğal madde yok. Aşı tamamen kimyasal maddelerden üretilmiştir ve vücudumuza zarar vermektedir. Milli Eğitim Bakanlığı bir broşür yayınlamış. Bunu göstereceğiz. Bu broşürde bir nokta dikkatimi çekti. Eğitim çalışanları için aşı zorunluluğu aranmayacak ancak aşı olmayanlardan haftada 2 kez PCR testi alınacak. Ya HES kodu var zaten. HES kodu istediniz, yaptık. Değil mi? Metrobüse, otobüse, trene, uçağa, vapura HES koduyla biniyoruz. Gerçi uçağı da almıyorsunuz artık ama. HES kodu verdiniz, aldık, tamam. Her yerde de takip ediyorsunuz. Oraya gitti, buraya gitti, şuradan geçti. Değil mi? HES kodu sadece sağlık açısından takip sistemi değil. Kişinin tüm hareketlerini takip eden bir sistemdir. Nerede olduğunu tespit eden bir sistemdir HES kodu. Bunu biliyoruz yani. Ama biz sağlık adına bunu verdik. Okey. PCR testi nereden çıktı? İşi zorlaştırıyorsunuz. Yani okula giden çocukları şimdi bahane edip velilere aşılama yapmaya çalışıyorsunuz. Olmak istemiyoruz ya. İtalyan profesörün dediği gibi ölürüm de aşı olmam dedi. Gerçekten de olmayacağım. Hayatımda aşı olmadım bu arada. Hiçbir aşımı yaptırmadım.
4 çocuğum var. 4 çocuğumun hiçbirini aşı yaptırmadım. Yaptırmayı da düşünmüyorum. Önünde ölüm de olsa, hapis de olsa ben karşı duracağım. Sizin de bu duruşu sergilemenizi tavsiye ediyorum. Sağlığınız için. Kendinizi düşünmüyorsanız çocuklarınız için. Şimdi bazen duyuyorum danışanlarımdan, işte ya çok ısrar etti, işte eşim çok ısrar etti, babam çok ısrar etti, işte annem hasta, aman koronavirüs bana bulaşırsa anneme bulaştırırım da ölür. Ya ölümü sen mi veriyorsun? Hayatı sen mi veriyorsun? Aşı olduğunda yaşayacağının garantisini alıyor musun? Al profesör aşı olmuş ölmüş. Al doktorlar aşı olmuş ölmüş. Hani korudu mu? Hani koruduğuna dair bir veri koy ortaya. Hep birlikte olalım. Bugün bile vurulan aşıların çoğu yıllar önce geliştirilen aşılar. Bill Gates'in bir planı var biliyorsunuz. Büyük paralar aktardı, büyük sermayeler ayırdı bu konu için, aşı konusu için, aşılama üzerine. Adamın tek söylediği şey şu: aşılamalardaki hedefiniz nedir diye sorulduğunda dünya nüfusunu azaltmak diyor. Bunu ben söylemiyorum, Bill Gates diyor. Milyarlarca dolar fon ayırmış buna. Dünya Sağlık Örgütü keza böyle. Birçok ülke bu konuda çalışmalar yapıyor. Ve ben inanıyorum ki bu aşılar vesilesiyle de hem nüfusun geriletmesi, hem nüfusla oynanmak isteniyor, hem de bazı amaçlar güdülüyor. Biz burada şimdi bunları açacak, konuşacak değiliz. Bunun işin ehilleri çıkar konuşur, profesörleri çıkar konuşur. Ki konuşuyorlar da zaten ama çoğu sansür yiyor. Bu videonun da altına direkt aşı konusunda Sağlık Bakanlığı'na müracaat edin tagini koyacaklar yine, biliyorum. Bir önceki videolarımızda olduğu gibi. Ama size şunu tekrar söylüyorum. Aşılardan uzak durun. Bakın burada müftünün kızı. Yani gitti. Anladın mı? Bakın burada. Bunların hepsi öldü. Kimi doktor, kimi hemşire, kimi sağlık çalışanı. Ve bunların hepsi aşı olmuştu. Aşı koruyor mu? İşte buyurun belgesi. Cevabı burada. Alman profesörün söylediği. Buyurun burada. Otopsi raporlarıyla tespit etmiş Alman profesör. Aşı zararlı değil, öyle mi? Bir de şeyler varmış. Aşı olmayan ailelerle biz bir araya gelmek istemiyoruz diyen cahiller varmış. Ya siz kimsiniz? Aşıya karşı birçok profesör görüşü var. Birçok somut delil var. Bunlardan daha mı akıllısınız siz? Toplum ve sürü psikolojisine kapılmış aşı olmuşsunuz. Aşının tesirlerini yaşıyorsunuz ve gelmişsiniz bize savaş açıyorsunuz. Aşı olmamız olmayacağız.
Aşı olmayan milyonlarca insan var. Ve bu arada şu algıyı unutmayın. Türkiye'de işte %80'i yalan. İnanmayın buna. Türkiye'nin en az yarısı aşı olmadı hala. Ve aşı da olmayacak, emin olun. Aşıyı kimse dayatamaz. Ne devlet, ne dünya, ne kişiler, ne kurumlar, ne şahıs. Hiç kimse. Hiç kimse aşıyı dayatamayacak bize. Bunu unutmayın. Kimsenin size aşı dayatmasına müsaade etmeyin. Özgürlüğünüzü elinizden almasına müsaade etmeyin. Ortada oynanan büyük bir oyun var. Bu oyuna karşı hep birlikte durmamız lazım. Türkiye'nin gündeminden yıllarca terör çıkmadı. Darbeler keza öyle. Şimdi de sağlık oyunları. Yangınlar zaten geçen yüreğimizi yaktı. Sağlık oyunlarıyla savaş devam ediyor. Bir savaşın içindeyiz. Bunu unutmayın. Bazıları bana kızıyor. Çok işte karamsarsın. İşte çok karamsarsın. Çok felaket tellallığı yapıyorsun. Hayır, tellallık falan yaptığım yok. Bir savaşın içindeyiz. Sağınıza, solunuza, önünüze ve arkanıza baktığınızda hangi ülkede savaş yok? Allah aşkına söyleyin. Irak, Suriye, Afganistan yetmiyor mu? İsrail, Filistin. Dünyanın geneline bakın, savaşlar nerede? Müslüman toplumların olduğu noktalarda. Doğru mu? Türkiye Müslüman mı? Müslüman. Türkiye'nin başı dertten kurtuluyor mu? Hayır. Bakın darbe yapmaya çalıştılar, yemedi. Şimdi aşı oyunlarıyla insanları mankurtlaştırmak, sürü psikolojisini içerisine sokmak ve yönetmek. Tüm dertleri bu. Emin olun. İktidar biraz direniyor ama iktidarın direnemeyen kanatları da maalesef onların bu yaptığı işe çanak tutuyorlar. Bilerek ya da bilmeyerek. Muhalefet zaten ağlayanı yok. Aşı konusunda direneceğiz. Direnmek zorundayız. Sadece aşı değil, tüm sağlık haklarımız için direneceğiz. Vatanımız için direneceğiz. Allah ve Resul için direneceğiz. Kitabımız için direneceğiz. Direnmek zorundayız. Bizler bu konuda teslimiyet gösterirsek çocuklarımızı da teslim alacaklar. Sizi mankurtlaştırmalarına izin vermeyin. Asla ama asla aşı olmayacağım. Çocuklarıma aşı yapılmasına asla müsaade etmeyeceğim. Bir nebze de olsa aşı konusunda şuurlanmanıza vesile olabildiysek ne mutlu bize. Siz de lütfen etrafınızdaki insanlara bu videoyu yayın ve her zaman dediğimiz gibi şifa Allah'tandır. Bize düşen duayı icrada aramaktır. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.